Hadi bakalım. Hay hay düşüyordum kız. Saplandın mı? Ho ho ho.
Saplandı mı?
Altına meyve suyu kutusunu koyayım mı? Dolu mu bu?
Şey mi, patinaj mı çekiyor?
Çekecek herhalde. Ne bileyim ben.
Ha, çekmiyor mu? Çekmiyorsa.
Çekmiyor. Sen basmadın ki. Uuu, patinaj çekiyor. <laughs> Bak boşa al, ben ittireyim götümle.
Boşta zaten. Daha geri gitseydim ya ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen çıkartırsın bunu. Ben sana güveniyorum. Elimle böyle toprağı eşelesem mi?
Ben yapayım aşağı kaydırırsın arabayı.
Şu an mı boşta? Aynı anda ittirsek. Ha, ben bir şey öğrendim Instagram'da. Bu emniyet kemerleri var ya, camdan böyle bunu çıkarıyor. Şu emniyet kemerini çıkarıyor. Kapatıyor camı. Bunu iki koldan, yani boşa aldığında geri doğru ittiriyor.
O araba şu an yokuş aşağı. Çekemez. Ben de
Gel bir deneyelim beraber. Beraber denesek bence yapabiliriz gibime geliyor. Gülüm denesek neye kaybedeceğiz?
Hayatım arabayı bir itiklemeyi, sadece sallamayı denesene.
Sallama mı? Oturmuş gülüm arabaya. <laughs> Gel biz burada kahvaltımızı yapalım en iyisi. Uuu, bir hanımefendi terliği ve bir tane beyefendi deniz ayakkabısı ya da futbol ayakkabısı gibi bir şey. Eğer sahipleri varsa Sarıgerme plajının orada terlik ve ayakkabı. Bilginiz olsun. Sen yaparsın gülüm. Ben sana inanıyorum. Geri geri mi çıkacaksın şimdi?
Mecbur.
Hadi bismillah dedi, çık bakalım.
Ayakkabıyı aldım altına.
Almadı herhalde. Direksiyon sağ sol çevirsen.
Direksiyon da kilitlendi.
Allah Allah. Garip oldu. Şu an hiç korkmuyorum.
Şu jipte kimse var mı?
O jipte kimse yok herhalde. O baba oğlun olabilir o jip.
Onların değil onlar.
Ya da oradaki ağacı abinin olabilir. YouTube'dan video izleyelim mi? En kolay, en malzemesiz yoluyla araba kurtarma.
O değil. Ne yapayım? Arabayı nereye takıp da çekecek ki?
Gülüm elimizle daha da çok çukur yapsak ön tarafı. Sen sağ yapıp öne doğru gitsen. Olmaz mı? Daha çok elimizle kazsa.
Kazma var diyordun arabada mı?
Ne kazması? Hayır. Evde. Pet şişeyi kesip yapalım. Orada bir pet şişe var. Hadi bakalım. <laughs> Ben böyle olacağını biliydim zaten. Ama hiç çaktırmadım. Çünkü geldiğimiz yolları bir görseniz abo dersiniz yani. Benim tuvaletim geldi gerçekten. Çok dile getirmek istemiyorum. Çünkü <laughs> geriliyor olabilir belki. Araba saplandı diye bilemedim. Ben rahatım. Bir şey olmaz. Kurtarılır günün sonunda. Hep burada kalacak değiliz ya. Yani. Çok iyi yerde durduk ama. Baksanıza denizin dibindeyiz. Ha bu cipin sahibi kimdir? Lo.
Batıyoruz ya. Yürürken fıtı fıtı.
Şöyle bir şey buldum ama. Araçta şu abi demiş.
Balık tutan abi mi? Tahtayla deneyecek. Ama en sonunda gidip kesin oradaki abiye söyleyecek. Bizim arabamız saplandı da rica etsek. Hani hani hani. <laughs> Önce kendi deneyecek illa. Gece karanlığında ben o yollardan gidemem. Gerçekten burada kalırım. Doğayla iç içe. Ama o hem çamurlu hem böyle daracık yollar. Takur tukur takur tukur. Işıklandırma yok. Gülüm.
Hı.
Nasıl hissediyorsun kendini? Bir anı oluştu diye mi düşünüyorsun? Sen genelde öyle düşünürsün.
Şu an
Şu an değil mi?
çıkarsak eğer.
<laughs> Elbet çıkacağız canım. Hep burada kalacak değiliz ya. Aha abi geldi. Orada. Çekileyim. Şimdi bir anda fırlarsın falan da. Çok değişik bir şey oldu. Aynısından buraya da olsa. Geri çıkamıyor mu? Geri mi çıkmayı deniyorsun? Bir daha dene, olacak bence. İnşallah. Ya Allah bismillah. Ön tarafından da al. Ön tarafından da. Yok olmuyor. Evet. Çay demlese miydim ben ya bu arada?
Arabayı geride bıraktık şöyle. Orada duruyor yavrum. Bununla deneyelim mi?
Onunla olmaz hayat.
Tamam.
Altı oturduğu için şu an teker havada.
Tamam gülüm. Evet. Hüseyin abi bizi kurtarmaya <laughs> gidiyor.
Bulabildiniz mi?
Buldum abi, buldum. İki hesabı da takip ettim.
Şimdi madem böyle sizi çekeceğim. Siz video bunu da çekin bana atarsınız.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çok güvenmiyorum. Biraz. Tamam, şimdi direksiyona geç. Tekerin önünü kapatma. Tamam. Arabayı çalıştır, yardım et bana.
Tamam, çalışıyor adam. Çalışıyor çalışıyor.
Tamam, bire tak.
Tamam.
Memleket nere?
Giresun.
Ankara.
5000 liradan kurtardım seni.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Vallahi ne desem az.
Normalde bugün gelmeyecektim, tesadüfe geldim. Sen bu arabaya güvenip nasıl oraya gidiyorsun? Şurada duracağım.
Abi şey zaten çimenin üstünden gittim. Dönerken saplandım ya. Hesaplayamadım, dönerken saplandım. Teşekkür ederim tekrardan.
Bir şey değil.
Memnun oldum.
Ben de o videoyu atarsan sevinirim. Ben yeni topladıydım ya.
Abiye teşekkür ettik. Topladı ipi. Şimdi yeniden kaldık.
Yanından geçemedim.
Vallahi bravo. <laughs>
Şuradan çek.
Güzel bir anı oldu sana. Bize. Al 10.000 liraya borçluyuz şimdi abiye, gördün mü? <laughs> Güneş vuruyor. Şöyle çekeyim. Gün batımına karşı araç çekimi yapılır. Hüseyin Karataş abimiz <laughs> sağ olsun destek oluyor bize. Vallahi çok kötü kokuyor araba ya.
Şuraya kadar çıkmam lazım.
Evet. Gülüm bu sefer de direksiyona ben geçeyim mi? Bu anı yaşayayım. Abi biraz daha zorlayalım. <laughs>
Ben ne tarafa doğru çıkayım çıktıktan sonra?
Sağ.
Düz.
Ha düz. Düz dedi abi.
Topla, topla.
Topla diyor. Sağa doğru git bence gülüm. Çime doğru.
Birader. Yavaş yavaş. Batacağını hissettiğin zaman ayağını gazdan çek.
Tamam.
Direksiyonu topla. Topla.
Çık gülüm. Çimdesin, sağa doğru çık. Sağa doğru git, sağa doğru. Solda kum var. Vallahi çok kötü koktu araba.
Buradan sonra da batmasın galiba.
Abi batarsak Instagram'dan yazarız yine ya. Bu sefer sen yazarsın. <laughs> Ne kadar borç oluştu. <laughs> Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Abi yine çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın abi. Hakkını helal et. Videoları atacağız biz sana.